Günaydın. 15 Temmuz günü saat 4 sabaha karşı yine uzun yola çıkıyorum motosikletle. Buradan Ağrı'ya gideceğim. 1270 kilometre aşağı yukarı. Daha sonra da Karadeniz üzerinden geri döneceğim. Şu an Bolu'dan geçiyorum. Acayip soğuk burası. Bolu Dağı'ndan falan geçtim. 12 derece şu an hava sıcaklığı. Burada bir dinlenme tesisinde benzin falan aldım. Acayip kalabalık yollar. Acayip bir bayram kalabalığı var. 5 dakika falan sıra bekledim yani benzin almak için. Evet, şöyle görüyorsunuz. Neyse, şimdi yola devam edeceğim. Akşam saat 6:30 gibi falan Ağrı'da olmam gerekiyor. Evet, şu an Tokat ve Erzincan arasında bir yerdeyim. Yolda bayağı bir ıslak zeminde gittim. Belki bir yarım saat falan. Arabalar falan su atmaya başladı üstüm. O yüzden yağmurluğumu giydim. Aslında hava çok sıcak burada şu an. Ama hava durumuna baktığım kadarıyla Erzincan'da ve Erzurum'da bayağı bir yağmur var. Hatta aldığım bilgiye göre Ağrı'yı da bayağı kötü hava şartları sarmış. Yağmur çamurmuş yani. Şimdi Erzurum'da bir mola vereceğim. Yemek molası. Cağ kebabı yiyeceğim. Meşhurmuş oranın cağ kebabı. Yemeden olmaz. Daha sonra Ağrı'ya doğru devam edeceğim. Aslında saat 7 gibi Ağrı'da olma planım vardı ama bu gidişle biraz gecikecek gibiyim. Yollar çok kalabalık ve hava şartları da çok uygun değil aslında. Yağmurlu gözüküyor Erzincan'dan itibaren. O yüzden hazırlıklı olmam lazım. Yavaş gideceğim. Evet, umarım kaza bela yaşamadan oraya varırım. Evet, Erzurum'a geldim. Yol aslında bayağı şeydi. Yani biraz yağmura yakalandım. Çok fazla değildi ama yine bayağı bir ıslandım. Yoruldum da biraz. Açıkçası en son mola verdiğimden beri bayağı uykum da geldi. Yani Red Bull falan içtim. Biraz ayılttı ama yani hani araba olsa durup bir yerlerde işte böyle bir yarım saat, bir saat uyumak mümkün olurdu ama motosiklet kullanınca maalesef öyle olmuyor. Devam etmek zorundasınız. Yani dikkatim iyice dağıldı, uyku bastırdı. O yüzden gerçekten dikkatimi toplayamadım yani. Mola falan verdim birkaç kere. O yüzden zordu. Şimdi Erzurum'dayım, mola verdim. Cağ kebapçıdayım. Buranın cağ kebabı meşhurmuş, daha önce bahsetmiştim. Burada bir yerde kebap yiyorum.
Mekan bayağı güzel. Çok iyi kebap yapıyor. Aslında akşam yemek yiyeceğim ama tadımlık yiyeyim dedim. Tadımlık da olmadı. Yedikçe yiyesi geliyor insanın. Neyse. Buradan sonra da çıkıp Ağrı'ya gideceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Merhaba. Ağrı'dayım. <laughs> Ağrı'da size göstereceğim aslında hiçbir şey yok. Yani şu an böyle farklı bir yerdeyim. Çarşısında falan hiçbir şey yok. İşte böyle kahve yerleri falan var. Yani gezip gösterebileceğim hiçbir şey yok. Yani meşhur bir yemeği falan da yok. Yiyeyim göstereyim ama yok yani. Hani insan burada <laughs> sıkılır ya, bilmiyorum. Ben de zaten kardeşimi ve yeğenimi görmek için geldim buraya. Buradan da zaten Karadeniz üzerinden geri döneceğim. Yani ne gösterebilirim burada bilmiyorum. İşte kafeler, kahveciler falan. İşte şu karşı tarafta millet bahçesi falan var. Yani başka da hiçbir şey yok yani. Neyse. Yani burada çok fazla çekim yapıp bataryamı harcamak istemiyorum. O yüzden yarın Van Gölü'ne falan gideceğim. Orada görüşürüz. Merhaba. Van'dayız şu an, Kahvaltıcılar Sokağı'nda. Burada Sütçü Kenan diye bir yerde kahvaltıya geldim. Yanımda Kenan Bey var.
Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Şimdi bize Van kahvaltısını anlatacak. Neler var Van kahvaltısında? İşte sendeyiz abi o zaman.
Ben de estağfurullah.
Evet.
Efendim hoş geldiniz. Öncelikle meslek 3 kuşaktır aynı işi yapıyoruz. Dede, baba, torun. Ama işimizi çok severek, aşkla, şevkle yapıyoruz. İşletme 1946'dan bu yana 76 yıldır. Kendim 34 yıldır buradayım. 14 ülkeye gittim farklı ülkelerde. İlimizi, bölgemizi, kahvaltımızı sunup tanıtıp döndük. Her yılda Türkiye'de 9 turizm fuarına gidiyoruz. O fuarlarda ili bölgeyi tanıtıp kahvaltı sunup dönüyoruz. Sabah 4'te uyanıyoruz. 4.30'da iş yerini açıyoruz. 5'te servisimiz hazır.
Hı hı.
İşimiz sadece kahvaltı. Yani canlı müzik yok, balık yok, simit yok, poğaça yok, börek yok, döner yok. Sadece kahvaltı. Ve kahvaltı öğlen sonrası 14'e kadar.
Kaça kadar çalışıyorsunuz? Mesela 14'e kadar.
Yani 2'ye kadar. Bunun yanında 2'den sonra servis bitiyor. Vali de gelse kahvaltı yok. 4'te dükkan kapalı, evdeyiz. Böyle bir prensibimiz var.
Hı hı.
Ve hiç branşı bozmadık. Yani ürünler de böyle çok kesinlikle market ürünü zaten bizim iş yerine giremez. Öyle diyeyim ben. Ürünleri ben böyle yavaş yavaş tanıtmaya başlayayım isterseniz.
Evet.
Şimdi kahveye olan kavut. Ham maddesi buğday. Buğdayı sacda kavurup değirmende dövülmüş hali. Unun esmeri oluyor aynen. Unun esmeri oluyor.
Yıllar önce insanların gelir kaynağı çok iyi değil, sabah aç karnına yiyip ağır işte çalışmaya giderlermiş.
Hı hı.
Tok tutuyor, kilo aldırmıyor ve form koruyor, enerji veriyor aynı zamanda.
Şu nedir? Açık kahve.
O da sarı olan da o da yöreseldir. O da murtuğa, o da yağ, un, yumurtayla yapılıyor.
Hı hı.
Yağın ununu hafif kavuruyoruz. Yumurtayı başka bir kapta çırpıp üzerine dökülüp yapılıyor. O da yıllar önce bu bölgelerde Ermeniler yaşamış. Bu Ermeniler uzun ömürlü yaşayabilmeleri için murtuğa ve cevizle uzun ömürlü yaşamışlar. Bunun yanında kavurmalı yumurta, kavurma da süt dana hayvanı seçerek alıyoruz. Kasap kardeşimiz bahçede kesiyor. Bayanlar bakır kazanda kaynatıyor. Sinir yağ oranı sıfır, özel bir et. Ve otlu peynirimiz, otlu peynir olmazsa olmazımız.
Peynirleriniz de özel galiba.
Otlar yüksek bölgelerde yetişir. Halk dilinde şifadır. Bölge insanı akşam yağlı yemek daha yese üstüne muhakkak peynir yemesi lazım. Tok tutuyor. Peynir böyle yiyince mide hazmediyor diyeyim. İşte fındık ezmemiz doğaldır, organiktir.
Hı hı. Bana ondan getirmedin ama.
Gelecek. Şimdi geliyor.
Tamam. <laughs>
Bunun yanında tereyağımız ve cacığımız.
Evet.
O da yoğurt yayığa dökülür. 7-8 saat çarkala, yarım saat dinlen.
Cacık mı o? Ben ondan yedim ama bir değişik bir kıvamı var. Çok güzel bir cacık.
Evet. Yarım saat dinlen, üzerini toparla tereyağı. 7-8 saat çarkalandıktan sonra.
Hı hı.
Bunun yanında altındaki yoğurdu bez torbaya döküp üzerine ağırlık bırakıyor. Süzülüyor. İçine dereotu, maydanoz, biber katıp cacık yapılıyor.
Evet. Çok güzel.
Böyle. İşte pide ekmeğimiz, çöreğimiz, kaymağımız, doğal, kendi yaptığımız aynı.
Hı hı.
İşte bunun yanında bir sıcak ilgi, alaka, güler yüz, kaliteli bir hizmet, hızlı bir hizmet. Kahvaltıyı, Van kahvaltısını tamamlayıcı sebeplerden oluyor.
Evet.
Ya bir bölge insanın en iyi yönü Anadolu kültürünün bitmemesidir.
Hı hı.
Yani gelen misafiri herkesi biz kendi ailemiz gibi görüyoruz. Tabii belirtiyorlar. Biz turizmin temel taşlarından biriyiz.
Evet. Ben buraya tavsiye üzerine geldim.
Evet.
Tavsiye de edeceğim.
Allah razı olsun.
Sağ olun her şey için.
Tüm dostlarımızı bekliyoruz.
Gayet.
Türkiye'deki tüm kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı bekliyoruz. Gerçekten ilimiz çok güzeldir. Yani görülmesi gereken bir yerdir. Görmeyen insanların algısı çok farklıydı ama gelip gördükçe biz o algıyı kırıyoruz. Gelen insanımız fazlalaştıkça da bizim hoşumuza gider. Niye? Bölgeyi daha iyi tanıyor ve gittiği dostlarına da tanıtıyor. Böyle diyeyim ben.
Evet.
Herkesi çok seviyoruz. Buradan herkese selamlar.
Evet.
Saygılar sunarım.
Kenan Bey'e teşekkür ediyoruz ilgi alakası için.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Saygılar sunarım kardeşim.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Sağ olasın. İyi oldu inşallah. Gel.
Evet. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltıcılar Sokağı'nda. Çok güzel ilgi alakayla karşılandık. Motorumuzu da buraya park ettik. Şimdi ben kahvaltıma devam edeceğim. Bunları bitirip daha sonra Van Gölü'ne doğru yola çıkacağım. Van Gölü tarafında görüşmek üzere. Merhaba, Van Gölü'ndeyim. Yanımda asker arkadaşım Ersin var. Sağ olsun beni gezdiriyor. Burası Yarımada diye geçiyormuş. Buraya genelde yüzmek için falan geliyorlarmış. Yani Van'ın merkezinden falan çok gelen varmış buraya. Suyu çok güzel. Bayağı temiz.
Çok harika bir suyu var. Burada şu karşıda Akdamar Adası var. Burası Van'ın ikinci büyük adası. Onun biraz batı tarafında da Tavşan Adası diye küçük bir yer var. Çok fazla tavşan olduğu için oraya Tavşan Adası demişler. Buraları da görüyorsunuz. Boylu boyunca sahil. Çok güzel gerçekten, suyu falan bayağı iyi. Yani Akdamar Adası'na gidecektim ama çok fazla vaktim olmadığı için açıkçası iptal ettim. Artık bir dahaki sefere planlı bir şekilde geleceğim. Van'dan bu kadar. Van Gölü turumu tamamladım. Aslında Ağrı'ya geldim şu an. Eve belki 1 kilometre falan var. Ama aşırı bir yağmura yakalandım. Bir anda bastırdı. Yani yolda çiseliyordu biraz son zamanlara doğru ama. Yani tam eve geldim derken maalesef yağmura yakalandım. Ve acayip yağıyor. Yani bayağı yağıyor. Opet'e sığındım bu sefer. Burada sağ olsunlar çay ikram ettiler bana. Şimdi yağmurun biraz dinmesini bekleyeceğim. Eğer dinmezse eve gideceğim ıslana ıslana, yapacak bir şey yok. Umarım çabuk diner. Dün Ağrı'da sağanak yağışa yakalanmıştım. Eve gittikten sonra bütün eşyalarımı kuruttum. Sabaha kadar hepsi kurudu. Kıyafetlerim, botlar dahil her şey kurudu. Saat 8'de yola çıktım Ağrı'dan. Şu an saat 10'u çeyrek geçiyor ve Erzurum'dayım. Teşekkür ederim. Bir cağ kebapçıya geldim. Yine aynı restoran. Yine mola verdim burada. Daha yeni açmışlar burayı. Temizlik falan yapıyorlardı. İşte kebap falan yapmaya başlamışlar. Böyle burada bir şiş geliyor. Siz tamam diyene kadar gelmeye devam ediyor. Neyse, aslında Erzurum benim seyahat planımda yoktu. Yani işte şurayı gezerim, burayı görürüm falan diye bir plan yapmamıştım. Konaklama planlaması yapmadım Erzurum için. Ama yol üstünde kalıyor. Mola vermek için güzel bir yer. O yüzden burada durdum. Ama haritada Erzurum'un üstünü çizebilirim sanırım. Çünkü <laughs> yemeğini yedim, suyunu içtim. Sanırım bu da sayılır.
Aslında Erzurum'da benim bir asker arkadaşım var. Onunla görüşmek isterdim ama çok geç haber verdim ben ya. Saat 6.30 gibi sabah yazdım, mesaj attım. Fakat bilmiyorum gördü mü görmedi mi. Pazar günü bir de bugün. Neyse. Buradan da Rize'ye doğru yola çıkacağım yemeği yedikten sonra. Rize'de Çamlıhemşin Fırtına Deresi kenarında dağ manzaralı güzel bir otelde kalacağım. Ayder Yaylası'na da çok yakın. Eğer hani vaktim olursa Ayder Yaylası'na da çıkacağım. Çünkü hava burada biraz daha erken kararıyor. Yani batıya göre biraz daha erken kararıyor ama günü değerlendirmek için sanıyorum ki 7.30-8'e kadar vaktim olacaktır. O yüzden çok stres yapmıyorum. Yani her türlü yetişirim büyük ihtimalle. Tabii buradan da bir an önce erken çıkmam lazım. Ben tamam diyene kadar kebap gelecek tabii ama bilmiyorum, bayağı da açım açıkçası. Yani ben en az 5 şiş yerim diye düşünüyorum. Siz de videoyu durdurup tahminlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Evet, Erzurum'dan bu kadar. Rize'de görüşürüz. Rize'den merhaba. Şimdi kalacağım otele geldim. Bana demişlerdi ki, oteli daha önce aramıştım ben. Gelmeden önce arayın demişlerdi. Ben de aramadım tabii. Yani motosikletle gidiyorum yolda. Arayamazdım. Şimdi oteli göstereyim. Otel kapalı. <laughs> Çok güzel bir yer aslında. Yani şuraya bakar mısınız? Şimdi motoru buraya park ettim. Buraya kadar aslında normal araba yolu yok. Motosikletle geldim ben. Buraya park ettim. Şimdi şöyle bakalım. Bir geldim. Baktım kimse yok. Baktım doğru yer. Reklamını da yapmış olayım bu arada. Gelirsiniz gelmezsiniz bilmem ama. Şimdi kapı kapalı. Kimse yok. Şurada güzel bir salıncak var. Harika bir manzaraya bakıyor. Manzara çok güzel yalnız. Oo, karşıda bir şelale var. Harika. Ve burada da o manzaraya karşı kahvaltı falan yapıyorsunuz. Bayağı iyi. Ama işte kilitli yani. Burası da kilitli. Aradım oteli ben tekrar. Dedim ben geldim ama otel kapalı. Dediler ki işte misafirler yeni ayrılmış. Temizlik falan yapmışlar, kapatmışlar. 10 dakikaya geliyoruz dediler. 10 dakika. <laughs> Neyse. Ben biraz şu manzaranın tadını çıkarayım. Salıncakta sallanayım.
Oh. Bayağı iyi ya. Anlaşılan o ki otelde bir tek ben varım. Ben olacağım herhalde. Yani istediğim odayı kapabilirim. İnşallah sabah kahvaltı hazırlarlar. Bu arada aşağıda çay tarlaları falan var. Ben ilk defa böyle yakından görüyorum. Güzel ya. Havası bile bir başka. Yani nefes alıyorsun böyle bir ağaç kokuyor böyle. O kadar güzel ki. Evet. Neyse şimdi otelin sahibini bekleyeceğim burada. Ayder'deyim. Ayder Yaylası. Motosikleti bıraktım. Biraz yürüyeceğim. Size de etrafı gezdireceğim. Şöyle bir bakalım neler var neler yok. Görüyorsunuz Toki. Toki buraya da el atmış. Neymiş? İşte termal tesis falan filan bir şeyler yapılacakmış. Abi sevmiyorum böyle şeyleri ya. Yani aşırı kalabalık ya. Kalabalık olunca illa böyle bir işte ticari bir şey giriyor işin içine. Bak şuraya bak. Evet. Yani şu güzelliğin düştüğü hale bak ya. Yani neyse. Yürüyelim. Bu arada burada bir yerde bir çay içtim. Çay bayağı güzeldi ya. Yani biz Rize çayı içiyoruz diyoruz ama yani suyundan mıdır artık neyindendir bilmiyorum. Bayağı güzeldi. Şu kalabalığa bakar mısın ya? Efsane bir kalabalık var. Evet. Bahsettiğim kalabalık.
Yani gelinir mi buraya? Gelinir. Kesinlikle gelinir. Çok güzel. Ben bayağı beğendim. Ama yani aşağı taraflarda falan kalmak lazım burada. Buralar çok kalabalık. Yani yayla bu kadar işte. İleride de işte biraz oteller, moteller, restoranlar falan var. Bu kadar yani. Neyse, ben bayağı yoruldum. Şimdi gidip biraz dinleneceğim.